Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte biliyorsunuz her gün bu yeni etkinlikler gelecek ve sezon bitmesine 2 gün 21 saat var arkadaşlar. Ve dün Kazanan hesaplaşma haritasını oynayacağız bugün. Ama ben video öncesinde birkaç kere oynadım. Dynamike çok güzel oynanıyor bunda. Bir de Dynamike'ınızda puslu bomba varsa daha güzel oluyor. Arkadaşlar böyle bir dünya trambolin var yeni haritada. Arkadaşlar bir de bu haritadan şu an kupa alabiliyoruz arkadaşlar. Kaybettiğimiz zaman da kupa düşüyoruz arkadaşlar bu haritada. Arkadaşlar vallahi bana uyamadı. Kastım ben. Hayır. Arkadaşlar tüm aksesuarları boşa kullandım. Bir aksesuarım kaldı. Arkadaşlar şu an bu harita herkeste var. Ama kupanız 1800 kupa altı ise olmuyor. Olabilirdi arkadaşlar. Beşinci olduk. Aa, dördüncü olmuşuz. Arkadaşlar bir de bir sonraki video da ne yapalım? TikTok mu çekelim arkadaşlar? Yazın. Ve arkadaşlar 10.000 kupaysanız bizim kulübe gelebilirsiniz. Adı Batuhan Aslan 10.000 kupa gerekiyor. Arkadaşlar ben tik alacağım. Şimdi Dynamike'a denedim. Tik alacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar bir de siz de videoya gelmek istiyorsanız önce beni 20 abone yapın. Sonra ben bazı arkadaşlarımızı videoya alacağım arkadaşlar. İnternet sıkıntısı. Kötü bir yerde bastım. Arkadaşlar bir anda kestim. Şurada yükler var. Şu yükü alayım arkadaşlar. Büyük. 4 yük oluyorduk herhalde. Büyük. Arkadaşlar adamları birbirine düşürdüm. Hayır. Evet. Ama arkadaşlar bu haritanın bir bug'ı var. Hiçbir yerden gelmemesi gerek ama bakın arkadaşlar giydim. Ve şimdi adam da gördü beni kesti arkadaşlar. Şimdi teki deneyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bir de VS videosu istiyorsanız <clears throat> yorumlara yazın. Bu arada TikTok'ta çekebileyim arkadaşlar. Aga. Oha arkadaşlar gördüğün sakızın nasıl kastım. Oha. Arkadaşlar bugün gördünüz. Tuvalete ben uçarken <clears throat> vurdum daha demin gördünüz.
Hayır. Arkadaşlar gördünüz. Ben uçarken vurdum. Oha. Arkadaşlar şimdi Sprout'a deneyeyim. Bir de arkadaşlar ben <clears throat> birkaç video, bir önceki videomda <clears throat> aksesuar tanıtımı yaptım. Yeni aksesuarlar geldi ama oyuna yeniden. Sprout'a geldi bir tane. İlk resim. <clears throat> Bunun özelliği Sprout attı duvarı geri çekebiliyor. Bu sahte kürk de geldi. Arkadaşlar bunun özelliği ise Nita'sını 30 saniyeliğine 35 <clears throat> azaltan bir kalkan elde eder. Maç başına 3 kullanım hakkı da var. Arkadaşlar tike kendi kutumu kaydırdım. Şimdi kaç. Yoksa beni de öldürecek bu tek. Arkadaşlar gördünüz. <laughs> O adam daha ateş edemeyecek. Hayır. Hayır. Bir. Hile gibiydi daha demin. Gördüğünüz arkadaşlar tipin kafası orada kaldı. Şimdi atlayayım suydan. Bir de bu haritanın bir bug'u var arkadaşlar. Bakın. Şimdi. Mesela şimdi bu yolaya girilmemesi gerek. Ama şimdi ben gireceğim arkadaşlar. Tabi bunlar bir izin. Arkadaşlar ben bir de birimi yükselttim arkadaşlar.
Arkadaşlar bir de gördüğünüz gibi Sayın kostümü geliyor. 6 gün 20 saat sonra geliyor arkadaşlar. Bir de son savaş topu haritaları var. İsteyen kişi gelebiliyor arkadaşlar. Ve eksi yemiyoruz. Kupa da düşmüyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar Amber var. Amber var diye Amber'ı eleyemedim Amber'ı. Arkadaşlar ben bu Amber'ı keseceğim. Kes kes. Arkadaşlar Amber'ı eledim direkt. Arkadaşlar burada şimdi 4 yük var beyaz. Beyaz alayım. Hayır arkadaşlar. Gördünüz arkadaşlar. Bay bay. Gördünüz arkadaşlar. Bakın. Buraya giyilmemesi gerek ama giyilebiliyor. Giyilebiliyor. Bakın. Şimdi ben diğer yerini de giyeceğim. Alın bakın diğer yerini de giyeyim. Ve şu Sprout'a. Bakın arkadaşlar. Kafamı bıraktım. Kafa trambolin'den zıplıyor. Arkadaşlar kafam ballı direkt öldürdü. Ve sonunda. Şu an denediğim atıcıların en iyisi bu tıktı. Tek. 4000 kupada geliyor arkadaşlar. Yes. Arkadaşlar adamı fena darladık. Dynamike bana patlattı. Heh. Dur. Hayır. <laughs> Arkadaşlar Dynamike senden şöyle bir Dynamike.
Hayır. Heh, güzel. Şu boku yine bir kullanayım. Neredeydi? Arkadaşlar yobuk. Hayır. Heh. Güzel güzel. Dur, hayır Dynamike. Gördünüz arkadaşlar. Adam bildiğin kafama atladı. Şey seçeyim arkadaşlar. Bir de bakalım şey nasıl. Yandık. Barley. Barley hayır. Hayır büyük. Büyük gittiyse ben de geri alayım büyükü. Şimdi sen yandın. Arkadaşlar şimdi oha arkadaşlar bedava yükler. Su 2 3'ü. Hayır. 8 bit. Arkadaşlar bir sonraki video ne olsun? Onu da yorumlara yazın. Hayır. Hayır Mortis. Güzel. Mortis giymedi arkadaşlar. Şimdi Mortis'ten şöyle bir öl. Dynamike. Nasıl? <laughs> Arkadaşlar gördüğünüz adamı göremiyorum. Şu an zar zor gözüktü. Of. Oha. Arkadaşlar gördüğünüz adam tek attı. Hile gibi. Gibi diyecektim. <laughs> Yanlış dedim. Bu arada Tikle çok güzel oynanılıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi sen söyle. Dur. Arkadaşlar şimdi şu Jesse uyanıklık yapmaya çalıştı. Yapamadı. Shelly gördünüz arkadaşlar. Shelly beni öyle kovaladı ki. Arkadaşlar gördünüz donarken uçtu. Çünkü bu ultiyi büyük için kullanacağım. Mesela al şunu. Üf. Arkadaşlar mekan koydum. Bul. Orada duyduğun için. Oha. Yuh yuh. Dynamike. Son aksesuarımı. Sonuncusu al. Al. Öldü arkadaşlar. Uyanıklık yapanı öldürdü. Şimdi sen de şöyle. Of. Arkadaşlar gördünüz. Adam artık şöyle. Oha.